Lan şeyden.
Haydi bakalım gençler, haydi bakalım. Bak biri de karşımda dans ediyor. Haydi bakalım, haydi haydi haydi.
Gel abi biz gel biz gel biz gel.
Rın tın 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 tın. Arabayı sokamadık, durun.
Hadi bakalım.
Hı, hı.
Hadi bakalım. Biri de karşımda dans ediyor. Hadi bakalım.
Lan oğlum ne oldu bu araca ya? Girsene lan. Ha. Hı, İttirin gençler arkadan bir destek ha. Çekil çekil çekil, ezilmeyin ezilmeyin, çek. Hadi hadi arabamızı bir şekillendirin. Arabamızı bir şekillendirin. Bir ren, rengarenk yapın bakalım arabamızı. Aha bir şey. Ya yapmayın endeğini gençler, gözünüzü seveyim.
Ben seni
Haydi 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 haydi, yumruk yok.
Abi bomba atıyor.
Siyah panter, yumruk yok, siyah panter. Haydi haydi. Haydi başlıyorum ha. Başlıyorum.
Yok.
Gençler.
Ya Talha abi yürüyoruz diyorlar ya.
Siyah panter.
Talha abi
Siyah panter.
Gençler.
yürüyorlar yürüyoruz ya.
İsmet bak Eser.
Fa başlıyorum. Hazır mısınız? Haydi ilk ölen toptur. Haydi bakalım. İlk ölen toptur. Allah be, Allah be. Ragnar. Allah.
Abi.
Ya.
Allah. Medokinici. Oğlum niye sıkıyorsunuz? Bana niye sıkıyorsunuz lan? Oğlum kim bu Medokinici ya?
A K'leri nerede? A K'leri.
Ben Abi
Vuracağım onu, vuracağım abi, dur dur.
Medokinici. Oğlum niye sıkıyorsunuz? Bana niye sıkıyorsunuz lan?
Tamam öldürdüm öldürdüm.
Ananı sikeyim ben seni. Ananı sikeyim.
Bu Medokinici var ya, Medokinici.
Bir vurdum bekle.
Medokinicinin ben gelmişini, geçmişini, geleceğini, sülalesini, anasını, soyunu, sopunu. Bütün takipçilerim çaksın. Haydi bakalım. Şimdiki ölen bot olsun. Baba baba. Bu kim bu? Bu kim bu?
Tüm takipçilerim çaksın.
Bu kim? Köşede duruyor. Yumruk atmayın gençler.
Hadi bakalım.
Baba baba cam basanlar var, cam basanlar, cam basanlar.
Şimdi bu kim bu? Bu kim? Köşede duruyor.
Kan bak.
Nın nın nın.
Ben nasıl öldüm ya?
Vurdum onu ben ya.
Bak o free, bak free. Ana Emo'ymuş lan. Emo.
Fili bak fili. Ana Emo'ymuş lan. Emo.
Tamam.
Bak fili.
Şu silah alanları vurun ha bak. Sık. Free'yi vurun, free'yi. Tarzan sıfır da gitti. İhi Allah. İhi Allah. O aha, o da gitti. Allah. Oğlum araba bak. Arabamdan duman. Ana Space Joker de gitti. Kaan bana bir kit versene. Kaan bana bir kit ver. Şimdi biri yanlışlıkla yumruk atacak. Gençler aman bana yumruk atmayın ha. Allah. O sıkan kimdi, on kişiyi falan vurdu. İşte o anası satılmış piç kurusunun biriydi. Hmm.
Son üç kişi. Kaan bana kit getirdin mi? Tamam, Novruz ya da Pena biriniz kit getirin. Benim canım az. Durun gençler, gençler. Durun durun. Bana yumruk atma, sakın atmayın, yumruk atmayın. Uzaklaşın. Bir kit basmam lazım benim. Durun. Uzaklaş uzaklaş. Vurmayın bak sakın. Kitim mitim. Can basmam lazım ha. Sağ ol abim. Uzak, bana yumruk atmayın sakın. Sakın sakın sakın.
Abi yine birinci olacağım ha.
Hadi bakalım, hadi hadi. Lan bu arabadaki kim? Çık lan. Ha, benzin mi basıyorsun? Bastın mı? Bas benzinimizi. Biri geliyor ha. Pena koru bizi. Biri geliyor. Vallahi biri geliyor bak. Bak bomba geldi. Bak biri bomba at. Bak sis atıyor biri ya. Yapmayın şunu. Haydi bakalım. Oğlum araba patlayacak bunlar. Aha aha lan öl ana ölmediler lan. Oğlum son oğlum üçtü bunlar, dörde çıktı. Bu şu sonradan mı geldi? Evet. Madara madara. Abi niye vurdu A K M ile? İşte bir piç kurusu da ondan abim. Piç kurusu. Yani o lan ölsenize oğlum. Ölümsüz çıktı ya bunlar. Vallahi ölümsüz çıktı. Araba patlayacak. Aha. Vay Punisher, çok güzel öldürdüm seni. Vallahi araba patlayacak birazdan. Oğlum. Abi saklambaç. Saklambacı daha beter bozarlar abi. Discord'umuza gelin gençler. Discord'dakilerle bir yayın dışı da oynuyoruz biz. Gelin Discord'umuza. Videolar çekiyoruz. Atıyorum gençler, görmüyorsunuz mu? Katil araba videosu atıyorum. Saklambaç videosu atıyorum. Oğlum ölün lan. Bak.
Böyle olmayacak abi, ben bunlar ikisi de. Aha ezdim vallahi ezdim. Lan arabanın etrafında Allah. Ana sen kimsin, gel bakayım buraya. İsim.
T M S Voxin abi. T M S Voxin.
Lan oğlum siktir git lan. Te katil araba.
Vurma vurma valla vurma valla vurma. <laughs>
Katil arabanın bugunu mu buldun oğlum? Hep sen birinci oluyorsun lan şerefsiz. Gel buraya.
Abi öğrendim valla nasıl kasıldığını.
Gel seninle Rus ruleti oynayacağız ama ama bunda oynamam.
Valla vurma.
Bu araba patlak. O, o kim lan? Sen kimsin oğlum?
Buggy de yapın buggy.
Bu kim?
Bunu bunu vurun bu pezevenk.
Serdar abi vurma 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 Serdar abi vurma ya.
Vurma vurma diyor.
Siktir.
Ben vurmadım.
Ne yaptın oğlum?
Ben vurmadım ben vurmadım.
Koruma pena, sen harbi malsın oğlum. Arkamdan geçmişsin, adamı vurmaya çalışıyorsun.
Abi niye vuruyor ya?
Koruma senin ben beni ya.
<laughs> Söyle abi. Kıyafetlileri ve silahlıları vuralım. Mantıklı. Şimdiki katil arabada bakın şimdiki yapacağımızda e, kıyafetleri ve kıyafetleri çıkartın, silah da almayın. Korumaları vuracak. Herkes gelsin seri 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 gençler. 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 Aracı, araca bir çıkartma yapıştırın. Yumruk atmayın gençler. İnin araçtan bu arada. İnin inin inin. Araçtan inin inin. Herkes insin. Sıkmayın gençler. Sıkma sıkmayın. Hadi.
Kapla.
İlk ölen bu arada bottur. Haydi bakalım.
Kapla.
Aha Kaan öldü. <laughs> Halil öldü. Kaan botsun oğlum harbiden de. Allah. Toksik öldü. Gece öldü. Şimdiki ölen toptur. Hadi bakalım. Sis atıyorlar bak, bir de sis atıyorlar ya.
Arabadakini vurayım mı? Arabadakini vurayım mı?
Arabadaki iner misin arabadaki?
Yo.
Ya orospu çocuğu.
Lan molotofu kim attı ya? Umut niye molotof atıyorsun abim?
Ya. Umut.
Allah Allah gençler yapmayın, gözünüzü seveyim. Vurma oğlum, niye vuruyorsun lan? Berkay.
E bitmedi mi? O kadar yandı herkes.
Oğlum sen gerizekalı mısın Berkay?
Hayır yandı niye vurdun ya?
Ya ne yandı oğlum? İki kişi yandı ya.
E, iki kişinin hakkına niye giriyor?
Oğlum sen gerizekalı mısın Berkay?
Değil.
Oğlum sen hasta mısın Berkay? Atlayayım mı şimdi senin sülaleni? Allah Allah çocuk amına koyayım. Ay bir de Discord'da ha. Mala bak oğlum, sen mal mısın?
Ee? Oğlum sen gerizekalı mısın? Oğlum sen harbi malsın ha. Diyor ki iki, iki kişi yandı diyor. Onların hakkına girmeyelim diye vurdum diyor. Oğlum senin var ya bak Berkay. Oğlum sen nasıl bir malsın? Oğlum bu gay mi? Bu gerizekalı mı? Oğlum sen harbi ruh hastası bir gerizekalısın ha. Mal ya. Molotof'la sanki yirmi kişi yandı. Kaan kur tekrardan katil araba kur. Allah'ım çıldıracağım ya. Normali bizi bulmaz. Aptalı da yanımızdan ayrılmaz.